Amasya'dan merhaba sevgili silah sevdalıcı dostlar. Şimdi sizler için e, kendimize almış olduğumuz savunma amaçlı aldık bunu ve domuz avında kullanmak için aldık. Bir tüfek, Napolyon Shotguns'un, Napolyon Arms'ın bir tüfeği. Şöyle göstereyim. Evet. Tüfeğimiz bu. on artı bir, iki artı bir ve beş artı bir olmak üzere üç adet şarjör geliyor. Rastgele bir tanesini alayım şu şarjörleri. Evet. Bu tüfeğimizde herhangi bir şok ya da herhangi bir şey takılmıyor. Bu da şunun için zaten şok, eğer avcı değilseniz e, o şokları kullanmanıza gerek yok. Genel her türlü atış için bunu kullanabilirsiniz. Tüfeğimiz şu. Şimdi takalım, biraz yakın alalım burayı. Hemen çok basit ve hızlı bir şekilde takılan bir şarjörü var. Şöyle üç aşamalı dipçik. Onu zaten videoda göstereceğim. Şu şekilde de diğer tarafından. Evet. Tüfeğimiz Napolyon Arms'ın Q X beş Special modeli. Evet, bu tüfeğimiz şarjörlü bir model. Bu tüfek ne için kullanılır? Şunu söyleyeyim. Bu tüfek öncelikle savunma amaçlı kullanılabilir. Yine bu tüfek domuz avlarında kullanılabilir. Tam domuz tüfeği zaten. Çünkü şok yok. Savunma amaçlı domuz avlarında, bek avlarında, mısır tarlası beklerken, e, üzüm bağı veya herhangi bir bağ bahçe beklerken kullanılır. Sürek avcıları için kullanılabilir. Normalde şarjör tüfekler, şarjörlü tüfekler üç kilo e, dokuz yüz sekiz yüz ile dört buçuk kilo arasında olur. Yalnız bu tüfeğimizin kilosu üç kilo civarında. Bunu birazdan tartarak size göstereceğim. Şimdi bu tüfeğimizin diğer şarjörlerden farkını bahsedeyim önce. Dipçik ve şu alt gövde, yani şuradan itibaren şu alt gövde şöylece plastik veyahut da polimer diye de geçer. Polimerden diyelim. Polimerden yapılmış şu el kundağı kısmı e, yedi bin yetmiş beş alüminyum. Eğer bu da plastik olsaymış bu tüfek daha da hafiflemiş olacaktı. Şimdi sökmeyi takmayı göstermeyeceğiz. Şuradaki parçadan sökülüyor zaten. Çok öyle bir zor bir sökmesi yok. Ee, tüfeğimiz üç aşamalı dipçiye sahip. bir, iki, üç. Dipçiğin arkası yumuşak normal lastikten yapılmış. Yine üzerinde şuradan gevşetilmek suretiyle yukarıya doğru çıkan yanaklık var. Bu yanaklık ne işe yarar diye sorduğunuz zaman bunu da şöyle söyleyeyim. Bu yanaklık bu tüfeğe red dot veya dürbün taktığınızda üzerinden, yani e, optik nişangah taktığınız zaman işinize yarar. Evet. Vurduğunuzda da gider. Bunu tam sıkmazsanız. Tüfeğimizin dipçiği ve alt gövdesi polimer dedik. Dip tüfeğimizin önden icra yaylı tam gazlı sistem.
Tüfeğimizin üst gövdesi, şu gövde kısmı iki yandan, iki de sol yandan olmak üzere şu şekilde dört adet delik açılmış. Bu da hem hafifletmek için hem de görsel güzellik katmak için yedi bin yetmiş altı T altı sertleştirilmiş alüminyum. Yani şuraya kadar yine tüfeğimizin üzerinde gövdesinde, ana gövdede Picatinny ray mevcut. Ön kısımda da şuradan itibaren sökülebiliyor. Yine burada da diğer ana gövdeden gelen e, Picatinny ek bir Picatinny ray mevcut. Onları ölçerek göstereceğim. Yine e, el kundağının ön üst kısmında yine beş santimlik bir tane Picatinny ray mevcut. yirmi iki milimetrelik, yirmi ve yirmi iki milimetrelik. Şunlar yatay kalkarlı gez nişangah sistemi. Red dot ve dürbün takmayacaklar için bu sistem mevcut. Şimdi deliklerini de yakından göstereceğim zaten. Yine hava kanallı. Bunların etkisi buraya biraz yakından alabilir miyiz? Şuradaki delikler ve şuradaki delikler, yandaki bu deliklerin amacı şu. Hem buradan tahliye edilen gazları dışarıya atmak, biraz daha kirlenmeyi azaltmak, hem de buradaki namludaki ısınmayı dışarıya hava sirkülasyonu sağlayıp ceryan da diyebiliriz. Yani bir taraftan girip bir taraftan çıkma şeklinde e, namlunun daha hızlı soğumasını sağlamak için yapılmış delikler. Evet, burada ve üst kısımda mevcut. Şöyle üstten alalım şurayı. Üstünde Shotguns diye yazıyor. Şu alt kısmında da Napolyon Arms diye yazar. Evet, tüfeğimiz bu şekilde. Tüfeğimizin namlusu dört bin yüz kırk tam dolu çelikten delme. Zaten kanunen de ondan aşağıya düşemiyorlar. E, dört bin yüz kırk delme çelik. Yine namlu üzerinden pistonlu bir yapıyla çalışıyor. Yine el kundağını sökmüş olduğumuz zaman bunda da e, namlu tespit vidası olduğu için bunda da e, el kundağı olmadan atış yapılabilir ama eliniz ayağı sıkabilir. Ama özel bir durum oldu. Yarıldı, patladı, düştü, kırıldı. E, o şekilde geçici olarak kullanılabilir. Tüfeğimizin iki, beş, on olmak üzere üç tane şarjörü çıkıyor kutusundan. Nişangah dediğimiz gibi bunlar normal mekanik nişangah, optik nişangahta takılabiliyor. Q X beş Arsenal e, Special diye geçer. Namlusundan da bahsettik. Tüfeğimizde herhangi bir şok yok. Normal bildiğimiz silah namlu. Sökerken şu parçayı çevirdiğimizde sadece burayı söküp göstereceğim. Geri kalan kısmını sökmeyeceğim. Şu şekilde bunu da yerinden çektiğimizde çıkar. Şöyle gördüğünüz gibi yine e, parçalı değil, tek parça kaynaklı yapılmış bir sistemle mekanizması mevcut şöyle. Bunda ters kas pistonu var. E, Şuraya yaklaşabilir miyiz? Şu parça bunun ayarını veren parça. Gaz bu içeriden buraya vuruyor. Bu da geriye doğru tepmeyi sağlayarak görevini tamam ediyor. Şurada da şu parçamız var. Bu parçamız da e, mekanizmayı düşürmek için yapılmış. Şimdi şarjör takılı olduğu için öne vurmasını istemiyorum. Şarjörü çıkarayım. Şöyle. İster geriye doğru çekip bırakabilirsiniz, isterseniz şundan düşürürsünüz. Şuraya zarar versin istemediğimiz için. Bunun yerine geldiği zaman şu şöyle hafif oynamayacak şekilde sıkıp bırakıyoruz arkadaşlar. Yine şu parçadan da namluyu komple söküp dışarıya alabiliyoruz. Ama gerek yok. Tamir etmeyecekseniz ya da namluda bir sorun yoksa ona gerek yok. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi yedi bin yetmiş altı üst gövde, dört bin yüz kırk çelik, yine yedi bin yetmiş altı şu parçamız mevcut. Şimdi şunu da göstereyim, düşebilirse adam. Şurada şunu sabitlemek için şöyle bir parçamız mevcut. Şunu şöyle yerine oturtturduğumuz zaman şu parçayı da yerine arkadaki tırtışlı bölgeden taktığımız zaman bu namlu giydirmesi. Bunun tek görevi el kundağını tutmak. Ha niye bunu böyle yapmış diye sorabilirsiniz. Bunu da böyle yapmalarının sebebi şu. Bu yarım ya da kısa olsaydı mecburen önüne bir tane de alev gizleyen koymak zorundaydılar. O yüzden bunu tam boy yapmışlar. Alev gizleyene falan gerek kalmamış. Evet. Bu tüfek de bu şekilde dediğimiz gibi üstten icra yaylı ve üstten pistonlu bir tüfek. Domuz avlarında, bek avlarında, sürek avlarında kullanılabilir. Yine arazi beklerinde kullanılabilir. Dipçiğin uzayıp kısalmasının sayesinde traktöre tarla beklemeye gidiyorsunuz. Bunları kapattınız. Traktörün yanına koyup gidebilirsiniz. Ya da bir kutu kılıfına koyup götürebilirsiniz. E, tüfekte üç adet şarjör çıkıyor diye söyledik. Şimdi tüfeğimizin boyutlarını ölçeceğim. Ağırlığını tartıp bitireceğim videoyu. Şimdi hemen birinci açıklıktaki, dipçiğin birinci açıklığındaki ayarı doksan üç santim. Dipçiği ikinci çıta alacağım. doksan beş olabilir. Evet, doksan beş buçuk. Üçüncü çıta aldığımız zaman da tam yüz santim. Tam kapalı boyutunu bir alalım. Onu almadık. Tam kapalı boyutu da doksan bir santim. Bir kapalı boyuta sahip. Hemen Picatinny rayını ölçelim şöyle. Evet, yirmi altı santim Picatinny rayı mevcut. Yan tarafta yine beş santimlik, alt tarafta da sekiz santimlik bir Picatinny ray mevcut. Bu alt tarafa el feneri takabiliriz. Şu yan tarafa da bazılarında buraya dürbün, bazılarında buraya red dot da takılabilir. Yerimizden alın. Buraya red dot'u taktığımızda şu şekilde nişan alarak red dot'tan atma şansımız mevcut. Şu şekilde arkadaşlar, bu şekilde çalışan tüfekler gördük.
Buradan dürbün takabilirsiniz. Ya da bunu bu nişangahı buraya, red dot'u oraya takıp bundan göremediği zaman nişangahı red dot'tan bu şekilde ateş etme şansınız mevcut. Yine sol tarafında da mevcut. Buraya lazer de takabilirsiniz. Lazer pointer, el feneri de takabilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüze kalmış. Dediğimiz gibi şu şekilde kapattığımız zaman bunlar da gider. Şimdi e, bunda namlunun iç çapını ölçeceğim. Hemen şunu sökelim. Öyle ölçelim. Net olsun. Şok olmadığı için bunun namlusu muhtemelen yine düz çıkacak. Şöyle alalım. Evet, bunun namlu kalınlığı yirmi üç nokta altı milimetre. Şimdi namlusunun içini ölçüyorum arkadaşlar. on yedi nokta namlunun çıkış ağzı on yedi nokta sekiz milimetre. Evet. Bu tüfeğimiz de bu şekilde. Şoksuz olduğu için bu direkt tek kurşun atmaya özel yapılmış diyebiliriz. Bununla tek kurşunu istediğiniz gibi atabilirsiniz arkadaşlar. Bu tüfekler e, genelde yirmi beş ila elli gram arasındaki fişeklerle sorunsuz çalışır. E, bir de ağırlığını ölçüp videomuzu bitirelim. Şuraya alabilir miyiz? Evet, üç kilo beş yüz elli üç gram. Eğer alt gövdesi de e, alüminyum olmuş olsaydı bu tüfek nereden baksanız dört kilo iki yüz dört kilo üç yüz gram olacaktı. Evet. Bu da bu şekilde bir tüfek. Tüfeğimizin bahsetmediğimiz bir özelliği tetik ağırlığına bakacağız. Tetik ağırlığı üç kiloya yakın. Mekanizması çok rahat ama tetik ağırlığı biraz üç kilo civarında. Evet, üç kilo. iki yedi yüz elli üç kilo arasında. Bunda da biraz şamarlamanız gerekecek. Ee, çalışmada bir sorun olmaz. Onu söyleyelim. İlk fırsat atış çekimlerini zaten yapacağız. Başka bahsetmediğimiz. Şuradan onu biraz önce yapamamıştık. Onu hemen gösterelim. Çektik. Geride kaldı. Hemen e, tekrar bir fişek aldık. Şarjörümüze koyduk diyelim. Fişek doldurma ayrıyetten göstereyim. Bunlar da işte olabilir. Çok rahat takılıyor. Şuradaki düğmeye vurduğumuz zaman veyahut da bastırdığınız zaman direkt fişeğe namluya alır arkadaşlar. Evet, bu da bu şekilde. Şimdi bir e, fişeğe doldururken onu da göstereyim. Yaklaşabilir miyiz? Bazı şimdi şarjörü şuradan zorluyor. Buradan zorlarsan bunu bunun içine sokamazsın. Şuraya adam yeri yapmış, bakın şöyle. Şöyle önden bastırıp geriye gittiğiniz zaman ikinciyi de basalım. Bunu da fişeğin üstüne koyup geriye doğru gittiğiniz zaman geçer. Sökerken de arkadan bastırıp öne doğru çektiğimiz zaman çıkar arkadaşlar. Şurası şarjörün içeri girip gelmesini sağlayan parça.
Başka bir özellik olarak anlatmadığımız bir konu yok. Ee, bu tüfeklerle ilgili yorum yaparak bize ulaşırsanız biz de e, unuttuğumuz, atladığımız bir şey olursa atış videolarında çekeriz. Sizleri bilgilendiririz. Tüfeğimiz bu Napoleon Arms'ın Q X beş Special modeli. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.